Bugün sizlerle birlikte sıfırdan bir hesap açtım. Hemen şurada dükkana gelen kutusun, dükkan diyorum, gelen kutusuna bir şey gelmiş. Yıldız çiçeği alalım hemen. Arkadaşlar sıfırdan bir hesap açtım dedim. Bunu sizlerle ilerletmeyi düşünüyorum. Buradan da hemen gelmiş ücretsiz ödülümüz. Ne geliyor buradan? Poco geldi. Çok güzel. Çok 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 güzel. Poco'yu severim. Evet. Haydi bakalım. Ama elmas gelmesini de bir ister yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayır oğlum, ben tek hesaplaşmaya girecektim. O yüzden elmas kapmacaya girdim. Olsun. Olsun. Elmas kapmaca da iyidir. Evet arkadaşlar, moral bozmak yok. Haydi. Frank. Arkadaşlar bu zamanlar bot sezonu olduğu için botlarla oynuyorum. Bu zamanlar bot sezonu, o yüzden botlarla oynuyorum. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar. 5 elmasın 4'ü bizde. En çok elmas bizde var yani arkadaşlar. Oğlum yanlışlıkla süper özelliği kullandım. Oğlum ben bir elmas daha alayım bari. Onları orada savaşırken çabuk gel, elmas elmas elmas. Hı? Bak oğlum, bak git sen bir. Neredesin? Aa, 9 elmasın. Hop babam bam. O zaman ve 7 elmas bende. Hayır. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Gel lan gel. Hayır. Hayır. Ölmemem lazım. Asla ölemem. Ölemem. Son anda hadi. 8 elmas. Ben ölmem zaten artık. Yes be. Evet arkadaşlar, yendik. Arkadaşlar söylemeyi unutmayın. Like atın, abone olun ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hemen şuradan küçük kutumuzu alalım. Ne geliyor? Ah, karakter geliyor. Daryl. Çok severim Daryl'ı. İlk kutudan ilk defa ben karakter çıkarttım. Oo, 8 elmas. İlk defa çok şanslı hesaptayız arkadaşlar. Daryl'ı Poco'dan daha çok seviyorum. Evet, elmas kapmacaya girmem bu sefer. Ya da savaş topuna gireyim ya. Savaş topu. Savaş topu da. Oğlum gerçi ya oğlum nereye girdim? Ya ben sürüyorum 2 saattir. Savaş topu, savaş topu da ama oğlum adam adını niye plaj topu koymuş?
Hayır. Bul at onu, ne olur at. Bul ne olur. Ve o yes attı attı attı. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu zamanlar bot zamanı olduğu için bu zamanlar botlarla oynuyoruz. Söyledim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ama büyük ihtimal söyledim. Oğlum bak. Ve gol. Maç biter. Maç biter arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Nita'mızı da alalım şuradan. Dükkana yeni ne gelmiş? Tamam. Evet arkadaşlar. Eğer hep 20 kredi gelirse, eğer hep 20 kredi gelirse bir 4 maç daha kazanmamız lazım. Ya Penny git artık. Sonunda Penny'yi de öldürebildik. Evet, El Primo var. Var. Bim. Oğlum bam diyeceğime bim dedim. Ben şoka girdim, sen de bime. Kabul ediyorum, bu espri çok kötüydü. Oğlum 2 saattir kelimeleri yanlış söylüyorum. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım golümüzü atalım arkadaşlar ve lan oğlum. Hayır hayır hayır. Yes be, gol attık arkadaşlar. El Primo ağlıyorsun. Evet arkadaşlar, bu sefer 30 geldi. Şimdi ise kaç karakter gelmesi lazım? He pardon, şimdi 30 kredi gelmesi lazım. Evet, 30 kredi. Şu diğer bir seviye atlatalım ya, böyle çok az vuruyor. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün iki karakterden fazla karakter çıkarsa like atın. Evet, dalga geçtim sizinle ve attım ve sonunda. Evet arkadaşlar.
Hop. Bam. Haha. El Primo nereye atıyor? Bak oğlum. Ya oğlum bir yes! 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 İki golün ikisini de biz attık be. Yes be. Evet. Bir tane küçük kutumuz geldi. Bunların hiçbir şey çıkmadı. Olsun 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 hadi. Sonraki karakterimiz 60 kupada Colt açılıyor. Oğlum bakayım. Ben şeyi çok istiyorum ya. Crow'u. Düşünsene, Crow'u çok istiyorum ve küçük kutudan Crow geliyor. Konuşamadım. Hadi bakalım. O da Leon çıkmış ya. Benim de bir önceki hesabıma Leon çıkmıştı ama maalesef hesabım çalındı. Hesap oğlum bekle bu dönü. Oğlum başka oyundaydı hesabım çalınmıştı. Buna benzerdi. Ama o hesabımı ablam aldı. Arkadaşlar vermedim yani bu telefonu onu, benim bir önceki telefonumu ablama verdiğim için Leon olan hesabım ablama geçti maalesef. Ve gol attım. Oğlum çok kolay oldu. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Bak 5 oyun daha kazanırsak büyük kutu geliyor. Büyük kutudan ümitliyim. Büyük kutudan çok ümitliyim. Ama bir şey de çıkmayabilir. Eğer büyük kutudan 4 çıkarsa, 4 çıkarsa ne ya? 4 yazarsa arkadaşlar geliyor. Ama 3, 2, 1 yazarsa gelmiyor. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Haydi bakalım attı. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım bıdı bıdıyı kes. Oğlum. Hayır Colt. Hemen ilerleyeceğim. Oğlum sıkıyorsa at. Oğlum ha atamaz ki. Son anda süper özelliği attım. Bak. Bak oğlum sen de gibi bir git bari. Hayır. Ben yanlış tarafa atladım zaten. Sıkıyorsa. Lan Barley varmış.
Ya oğlum sıkıyorsa vur diyecektim bir uzak uzak yakından vuramadı. Lan oğlum ne oluyor burada? Herkesi öldürüyor mu? Ve maç biter. Ve golümüzü attık arkadaşlar. Maç bitti. Evet bakalım. Haydi. Haydi 4 kupacık daha lan oğlum ne 4 kupacığı? 4 maç daha kazanmamız lazım. Büyük kutu için. Haydi bakalım. Ben de ümitlenmeyeceğim çünkü her ümitlendiğimde büyük kutudan bana bir şey çıkmıyor. O yüzden ümitlenmeyeceğim çok. Çıkan ya da ümitleneyim ya, boş ver, çıkmazsa çıkmasın. İnşallah ama harbi diyorum ümitliyim bayağı. Haydi haydi haydi. Lan bende miymiş top? Ve gol gol gol. Hadi bakalım. Evet. Küçük kutumuz geldi. Küçük kutudan hiç şey gelmiyor bu aralar. Küçük kutudan dedi. Yeni hesap açtım açtım da bir şanslı hesap dedik diye şanssız oldu. No, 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 no. Hoppa. Kolçuk ağlama, ağlama oyna. Oğlum ölürsem koltuğa çok rezil olurum. Ama koltuğu ölmedim Allah'tan. Koltuğu ölmedim, koltuğu öldürdüm. Evet, haydi haydi. Koltuğu ölmedim ama oğlum ne koltuğu ölmedim ama El Primo'yu öldüm ya. Olsun olsun, haydi haydi. Hadi bakalım. Koltuğumuz da geldi. Koltuğumu kol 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 çabuk gel oğlum. Hadi. Hemen şuradan koltuğu seç. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Top bende. Hop. At. Oğlum boya pas atmayacaktım. Sektirecek diye. Sektirince de gol olmayacak. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bu tam çizgide mi dur? AFK kaldı yan durdu. Oğlum hem AFK değilsin hem de gol atmamızı engelliyorsun oğlum. Oğlum bu sen bir daha top alma. Bu bir daha top almıyor arkadaşlar. Desem alır ya bu. Bu alıyor. Bu alsın, alsın, alsın. Kamera alsın. Ve oğlum Penny sen nereden çıktın? Gol atacağım, gol atmamı engelliyorsun. Yes be. Yes be. Evet arkadaşlar. Ve bye bye. Ve gol, gol, gol. Evet arkadaşlar. Hadi son bir oyun. Bir oyunda kazanmam lazım. Hadi hadi hadi. Bir kutu açalım artık, videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük kutu açalım, videoyu bitirelim. Toni Kroos. Arkadaşlar sizce Toni Kroos mu yoksa Mbappe mi? Desem bu kolay oldu. Tabii Mbappe de. Yok, Toni Kroos mu yoksa kim olsa yoksa Icardi mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Toni Kroos mu Icardi mi? Toni Kroos mu Icardi mi? Yazın yorumlara. Evet. Haydi bakalım. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, şu büyük kutuyu da açalım. Videoyu bitirelim artık. Açtık artık büyük kutumuzu. Bitti. Haydi evet. 4 yaz. Ve yes karakter çıkıyor. Ne çıkıyor? Barley çıkıyor. Evet arkadaşlar, Barley. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.